Bundan sonra yaşadığım zorluklardan asla şikayet etmeyeceğim. Abraham Lincoln'un hayat hikayesi tam bir ilham kaynağı. 12 Şubat 1809'da kütüklerden yapılmış mütevazı bir kulübede dünyaya gelen Lincoln, hayatına zorluklarla başladı. Çok fazla okula gidemese de, okumaya olan tutkusu onu muhteşem bir yiyeceğe yönlendirdi. Kendi kendini yetiştiren Lincoln, dürüstlüğüyle bilinen bir avukat oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin 16. başkanı olarak ülkesini iç savaşta yönetti ve kölelerin özgürlüğünü ilan etti. Gettysburg'da yaptığı konuşmada söylediği sözler eşitlik ve özgürlük değerlerini hala yankılanıyor. Ne yazık ki Lincoln 1865'te suikaste kurban gitti, ancak mirası hala yaşıyor. Abraham Lincoln, bir umut ışığı ve liderliğin sembolü. Bugün, onun hikayesinden ilham alın.